Merhaba, hepimizi ilgilendiren, sosyal yaşamımızı etkileyen horlama ve uyku apnesinden bahsetmek istiyorum. Horlama ve tıkayıcı uyku apnesi, uyku sırasında hava yolundaki daralmaya bağlı olarak ortaya çıkan önemli bir sağlık problemidir. Horlama, uyku, uykuda solunum sırasında havanın herhangi bir nedenle daralmış olan burun, geniz ve yutak bölgesinden geçerken çevredeki yumuşak dokuları titreşmesiyle ortaya çıkan gürültülü ses olarak tanımlanmaktadır. Uyku apnesi ise uykuda en az on saniye süre ile ağız ve burundan havanın akımının durmasıdır. Horlama ve uyku apnesi hastayı ve ailesini rahatsız eden sosyal bir sorun olmakla beraber özellikle uyku apnesi hastanın yaşamını tehdit edebilen ve ciddi komplikasyonlara neden olabilen bir hastalıktır. Horlama, tıkayıcı uyku apnesi sendromunun en belirgin yakınması olup tıkayıcı uyku apnesi olan hastaların hemen hepsinde görülür. Ancak uykuda horlaması olan her hastada tıkayıcı uyku apnesi olmayabilir. Tıkayıcı uyku apnesi olan hastalarda horlama, uyku sırasında nefes kesilmesi, boğulma hissi ve solunum durması nöbetleri, yoğun gün boyu uyuklamaları, dikkat isteyen aktivitelerin yapılmasında ve devam ettirilmesine zorluk, uykuda yorgun kalkma, sabah baş ağrıları özellikle, anlama zorlukları, cinsel fonksiyon bozuklukları ve kişilik değişiklikleri görülebilir. Hastalığın kesin tanısını muayene sonrası polisomnografi denilen uyku testi de yapıyoruz. Test sonucuna göre hastalık hafif, orta ve ağır şeklinde sınıflandırılır. Hastalığın tedavisini her hastaya ayrı ayrı değerlendirerek yapıyoruz. Tedavi ona göre planlıyoruz. Genel anlamda biz tedaviyi medikal ve cerrahi olarak iki gruba ayırıyoruz. Bu hastalığın tedavisinde hastalığın nedenine yönelik olarak özellikle obez hastalarda obezite kontrolü yanında medikal veya cerrahi tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Horlama ve tıkayıcı uyku apnesi olan hastalarda solunum yolunun tıkanıklığına göre hastanemizde burun, boğaz, yumuşak damak ve dil köküne yönelik cerrahi müdahaleler yapıyoruz. Ameliyatta fayda göremeyen hastalara ise basınçlı hava veren mekanik aletler önererek tedavi ediyoruz.